Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yine buyuruyor ki, yarın ahirette mahşer halkı toplanınca Allah tarafından vazifelendirilen bir münadi böyle sesleniyor. Gece namazı için kalkanlar şimdi ayağa kalksın. Kalkacaklar ama diyor ki çok az kişi kalkacak. Çünkü dünya hayatındayken az kişi teheccüde kalkmış. Çoğusu ne yapmış? Çoğusu yan gelmiş, yatmış, uyumuş, horlamış değerli kardeşlerim. Veya ayakta duranlar da var, onlara da hayret ediyorum. Yani gece sabaha kadar oturanlar var, bir abdest almazlar. İki rekat namaz kılmazlar, bir Allah demezler, bir estağfirullah demezler, la ilahe illallah demezler. O koca gece ayakta ne için? Muhabbet ediyoruz. Ne muhabbeti? Boş boş sözler, boş boş konuşmalar, boş boş işler. Ne dünyana faydası var, ne ahiretine faydası var. Çok az insan kalkacak ve ayağa kalkan bu teheccüd ehli her şeyden evvel cennete girdirildikten sonra, cennetteki yerlerine yerleştirildikten sonra mahşerdeki muhasebe bundan sonra başlayacak. Ya bu kaçar mı ya? Mahşerin muhasebesi, mahşerin dehşeti, mahşerin vahşeti, bak hepsinden beri olarak doğruca evvela Mevla onları cennetine girdiriyor. Allah bizlere de nasip eylesin inşallah.